Segmentinin de lideri olarak size göz kırpıyor burada. Ve Euro 7 motorla 180 beygirle yeni bir versiyonu geldi. Tucson'a binmek bir ayrıcalıktır. O ayrıcalığı konfortla da çok rahat yaşayabilirsiniz. Herkese merhaba. Ben Hyundai Kamer Plaza'dan otomotiv danışmanınız Eyüp Özbek. Kasım ayının başındayız. 2025 yılı Kasım ayının başındayız. Kasım ayı ayın gözdesi videosu çekmek için karşınızdayız. Böyle parmağımın ucuyla gösterdiğim gibi de Tucson'la alakalı çekeceğiz. Geçen sefer de Tucson'la alakalı sanki çekmiştiniz dediğinizi duyar gibiyim. Fakat bu sefer Tucson'un konfor paketinden biraz bahsedeceğim size. Çünkü onda bazı değişiklikler de oldu ve şu anda en ulaşılabilir Tucson olduğu için, ha deyince ulaşılabilir Tucson olduğu için B segmentinin üst level'ı bir araç almaktansa C segmenti bir SUV alalım. Tucson da onlardan gözde olanı, en önde olanı ama işte rakamı ne olur, acaba 3 milyon üstünde midir falan sorularını duyar gibiyim. Asla değil efendim. Çok çok daha altında bir araçtan bahsetmek istiyorum size. Tabii her şeye başlamadan önce her zamanki gibi diyorum ki videolarımızı beğenip paylaşan, kanalımıza abone olan herkesin ama herkesin yepyeni bir otomobil olsun, gönlündeki marka model olsun. Tez zamanda olsun ama Kamer Plaza'dan olsun diyorum ve Tucson Comfort'u anlatmak istediğim, anlatmak için gayet de heyecanlı olduğum videonun böyle aklımda kelimeler uçuyor uçuyor o videonun içine doğru giriyorum diyorum efendim. Şimdi Tucson'un konfor paketinde neler vardı, neler yoktu? Önce çok küçük bir notla başlıyorum çünkü en önemli kısmı orası. Tucson'un konfor paketi geçen ay hayatımıza yeni bir motor seçeneğiyle girmişti. Euro 7 dediğimiz o normalde 160 beygire düşen motor tekrar 180 beygire çıkmıştı. Euro 7 dediğimiz bir motorla gelmişti. Güncellenmiş bir motorla gelmişti. Güncellenmiş motor oluyor da ne oluyor dediğinizde duyar gibi oluyorum. Şu demek aslında, bir motor güncellendiyse sizin için olumlu bir şeyler eklenmiş demektir ya da olumsuz şeyler çıkarılmış demektir. Olumlu şeyler neydi? Performansı artmıştı. 160 beygirden 180 beygire çıkmıştı. Olumsuz olan neydi? Olumsuzun kaldırıldığı durum neydi? Yakıt haliyle güncellenince biraz daha geri çekilmiş olacaktı. Genelde böyledir. Aynı kilogramda bir araçta eğer performans artmışsa, yani daha doğrusu beygir yükselmişse gaza daha az dokunarak daha rahat bir yol alabiliyorsunuz. İstediğiniz performansa daha hızlı erişebildiğiniz için de yakıtınız da olumlu etkilenmiş olacaktı ki Tucson'un benzinlilerinde yakıt anlamında çok da enteresan durumlar yoktu. Genelde kullanıcılar memnundu. Memnun olmayanlar performans algısı yüksek olanlardı ki hangi arabaya binseler memnun olamayacaklardı zaten. Haliyle Tucson'dan da <laughs> memnun olmamış oldular. Şimdi konfor pakette donanımsal anlamda neler var? Biraz önce onlardan bahsetmek istiyorum. Bu arada anahtarı içine koyduk ama araba kendini kilitlemiş Yusuf sanırım. Şurada çalacak.
Bir alarm çalacak, bilginiz olsun. Böylece pasif alarmı da göstermiş olduk size. Anahtar bende kalsın. Kapılar kilitliyken bir şekilde anahtar <laughs> kapınızı açarlarsa bu şekilde pasif alarm dediğimiz alarm devreye giriyor. Eğer anahtardan birisi kapıları açıp kapamazsa o alarm sürekli çalıyor. Onu da göstermiş olduk. Bu arabalarda alarm var mı sorusunun cevabını da yanıtlamış olduk aslında. Var efendim, alarmımız var. Evet, geliyorum Tucson Comfort'un donanım özelliklerine. Şimdi bir kere 18 inçlik alaşım jantlarla gelen iki tane Tucson versiyonumuzda dizelin Prime paketinde aynı jantlar geliyor. Onun haricindeki benzinlinin Prime'ı da dahil olmak üzere bütün versiyonlarda 19 inçlik diğer jant geliyor. Ben bu jantı çok beğeniyorum. Daha sade geliyor bana. Çok da şık bir görüntüsü var. 18 inç olması aslında bir avantaj. Hem yakıt anlamında hem süspansiyon anlamında size katkıları var küçük jantın. Onu özellikle söyleyebilirim. Ya da kış lastiği almak istediğinizde o 1 inç size binlerce liraya <laughs> mal olabiliyor bazen. Onu da söyleyeyim. Ama tabii ki lüksün sınırı yok. Paranız varsa en iyisini alabilirsiniz. Ama ben ulaşmak istiyorsunuz, Tucson kullanmak istiyorsunuz. Bence hiçbir farkı yok. Hatta birçok ülkede insanlar benzer araçları istiyorlar. Onlar da biraz daha farklı durum. Böyle paket paket sunulan araçlar değil de genelde kendi istedikleri aracın donanımlarını yazıyorlar. Sonra o araç üretilip geliyor. Genelde de o istedikleri, işaret ettikleri araç hemen hemen buna tekabül ediyor. Çünkü ihtiyacı olmayan birçok donanımı içinden çıkartmış oluyor. Gerçekten elzem olan ve gerçekten ihtiyacı olan donanımları eklediğinizde zaten bundan daha farklı bir araç oluşmayacaktır diye düşünüyorum. Şimdi 18 inçlik alaşım jantlarınız var bu araçta. Önde ve arkada park sensörleriniz var. Aracın tabii biraz böyle C SUV olması, biraz yüksek bir araç olması böyle park sensörlerine biraz daha ihtiyaç duymanıza sebep olabilir yanaşırken ederken. Yine hele de ilk kez geçiyorsunuz bu ebatlarda bir araca. Yine LED aydınlatmalarınız var. Gündüz LED'leriniz yine burada mevcut araçta. Elektrikli katlanır, ısıtmalı ve sinyalli yan aynalarınız var yine Tucson'un Comfort paketinde. Anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma özelliğiniz var. Biraz önce gördüğünüz gibi pasif alarm var. Anahtarı kilitlediniz, gittiniz. Birisi zorlayarak kapıyı açtıysa böyle alarmınız cik cik ötmeye başlayacak. Siz uzaktan açıp kapatana kadar ya da kötü bir niyet varsa o kötü niyetli kişi kaçana kadar devam edecektir o çalmaya. Hatta gittikten sonra da. Panoramik cam tavan ve sunroofunuz yoktu bunda. Sadece de bunda yoktu. Konfor paketinde yoktu. Kapalı olarak geliyordu. Ama son zamanlarda şunu çok duymaya başladım. Bilinçli tüketici sayısı arttığını düşünüyorum buradan yola çıkarak. Biz sunroof istemiyoruz ya da biz panoramik cam tavan istemiyoruz diyen insanlar var. Daha önceki aracımız da var, hiç kullanmadık diyenler var. Ama şunu da duyuyoruz tabii ki, ben panoramik cam tavan ya da sunroof olmadan bir araç almam diyenler de var. Sözümüz onlara değil, bir önceki cümleyi kurduğum kişileredir. Panoramik cam tavan ve sunroof olmasın benim aracımın, çok önemli değil. Ben onun için ekstra bir para vermek istemiyorum. Aracın diğer donanımları benim ihtiyacımı görsün, rakam olarak da cazip olsun diyorsanız işte o araç anında bu araç. Ebatlar anlamında bu arada hiçbir farkı yok. Aynı ebatlara sahip. Benzinli ve dizel arasındaki ebat farkı sadece bagajdan kaynaklı. Bagajda yaklaşık bir 25-30 litrelik bir fark var dizelle benzinli arasında. O farkın da sebebi Dizellerdeki AdBlue tankının bagajı bir tık daha daraltıyor olması ama yine de çok geniş bir bagajınız var Tucson'da. Kavisli ekranınız yine bunda da var. Orta kısım multimedya olarak ve geri görüş ekranı olarak kullanabildiğiniz gibi hemen şu kısmı hayalet ekran olarak değerlendirebiliyorsunuz. Şerit takip, şerit ortalama, çarpışma önleyici sistem yine bu aracımızda da var. Deri direksiyonunuz, hız sabitleyiciniz var. Yokuş iniş eğim desteğiniz var. Karlı buzlu bir zemindesiniz. Araçla yokuş aşağı inmek istiyorsunuz. Frene dokundunuz fakat araç kayma eğilimi gösterdi. O zaman yokuş iniş eğim desteğini devreye sokarak inmeye başlarsanız 20 kilometrede başladıysanız eğer hiç frene dokunmadan hep 20 kilometre ile istediğiniz noktaya kadar inebiliyorsunuz bu donanım sayesinde. Ama gaza dokunduğunuzda yine araba hızlanabiliyor. Bıraktığınızda o süratte kalıyor. Yani 40'a kadar getirdiniz 20'den 20 bu sefer 40'la inmeye başlıyorsunuz diyebilirim size. Evet, sürüş modlarınız var. Sport, normal ve konfor, eco olarak 3 farklı modda kullanabiliyorsunuz aracımızı. Elektronik park freniniz var. Auto hold özelliğiniz var. Neydi auto hold özelliği? Hep söyleyip geçiyoruz. Birazcık bahsedeyim. Auto hold özelliği açıksa arabada diyelim ki durdunuz kırmızı ışıkta, ayağınız frende bekliyorsunuz. Çünkü vites D'de. Ayağınızı frenden çekerseniz araba hareket edecek haliyle. Fakat arka koltukta da çantanız var. Almak için böyle uzanacak, uzanırken de ayağınız frenden kalkacak. Acaba arabayı P'ye mi alsam, D'ye mi alsam, nasıl yapsam diye düşünmenize gerek yok. Auto hold özelliğini açık hale getirirseniz artık frene basılı olarak beklemenize gerek yok. Artık aracınız siz gaza dokunana kadar sabit olarak kalacaktır. Rampada da olsa aynı şekilde sabit olarak kalacaktır. Haliyle sınırsız bir yokuş kalkış destek sistemi sunmuş olacak size. Evet, seni dinliyorum.
Abi sen konforttan bahsettiğine emin misin?
Evet, direkt konforttan bahsediyorum.
Bu kadar özellik, bu kadar.
Evet. Şimdi biz böyle hızlı hızlı anlatıyoruz ama biz mesela showroom'da gezerken misafirimizle, Tucson almak için gelen misafirimizle ben genelde konforttan başlıyorum ama şunu soruyorum. Sizin için panoramik cam tavan ve sunroof önemli mi, elzem mi, ilk seçenek, ilk düşünceniz mi? Yok yok, hiç olmasa da olur dediğinde bu arabadan başlıyorum. Bunu anlattıktan sonra diğer versiyonlarına gittiğinde yok onlara gerek yok, bu aslında bizim ihtiyacımızı fazlasıyla görür diyorlar. Fakat kulaktan dolma bilgiyle geldiyse yok konfort düşünmüyoruz diye cümleye girenler de oluyor. Onların da çoğuna konfort araç verdik bu arada, onu da söyleyeyim. Bir aracı anlatmanız lazım onu birilerine eğer inandırmak istiyorsanız gerçek manada doğru cümlelerle anlatmanız lazım. Anlatmak çok önemli. Oradan bahsetmiş olduk. Start stop özelliğiniz var yine bu araçta. Durduğunda istop ederek hem yakıt tüketimi hem egzoz emisyonu anlamında size bir faydası olacak donanımdı. Klimanız dijital ve çift bölmeli. Sağ tarafta oturanla sol tarafta oturan farklı iklimlendirme yapabiliyordu. Sağdaki 22 dereceyle serinlerken siz 27 dereceyle ısınabiliyorsunuz. Böyle bir imkan da sağlıyor araç size. Onun haricinde işte hızlı şarj alanlarınız hem arkada hem önde. Kablosuz şarj yok bu arada. Kablolu hızlı şarj alanlarından bahsediyorum size. Evet Yusuf, iniyorum hemen. Arka tarafa geçiyorum.
Biraz önce otururken ufak ufak geri doğru aldım koltuğu ki yani normalde arkada oturan kişinin ne kadar rahat olduğunu görmek, demin gösterebilmek için. Demin de söylediğim gibi Tucson'ların ebat anlamında bir farkı yok. Hangisine binseniz bu konforu yaşıyorsunuz. Eğer hangisine binsek bu konforu yaşayabiliyorsak, biraz önce bahsettiğim bütün donanımlara da haizse bir araç, o zaman rakam olarak daha yukarılarına çıkmak istemediğiniz zamanlarda bence baz donanımları değerlendirin derim. Bizim ülkemizde çünkü baz donanımlar alınmaması gereken araçlar. Parası oraya yetiyor ama birilerinden daha borç bulup, biraz daha borca girip, karttan bulup, oradan bulup, buradan bulup daha üst paketini almaya çalışanlar var. Gerek yok efendim. İhtiyacınız kadarını almanız aslında sizin konforunuz için yeterli. Bir sonraki belki ihtiyaç hasıl olursa bu aracı satıp zaten altyapısını bir araç olarak hazırlamış oluyorsunuz. Birkaç sene sonra bir üst level'ına da atlayabilirsiniz. Ama öncelik olarak Tucson'a binmek bir ayrıcalıktır. O ayrıcalığı konfortla da çok rahat yaşayabilirsiniz. Evet, geçiyorum bagaj kısmına. Açıyorum. Demin de dediğim gibi 620 litrelik bir bagaj hacmine sahip araç. Dizellerde bu 595 litre civarında, yani 25 litre daha küçük. Bunlar da AdBlue tankı olmadığından dolayı şöyle de göstereyim, biraz daha geniştir. Şöyle 3 kademeli, daha doğrusu böyle katlayıp kullanabileceğiniz bir alanınız var. Yükleme yaparken bu şekilde kullanabilirsiniz bu arada. Çünkü orada böyle katlanma yerleri koyulmuş. Çok ufak detaylar ama çok önemli detaylar. Yani şurayı kullanmak için o parçayı komple çıkartmak ya da az şunu tut da şuraya bir şey yerleştirelim gibi bir durumunuz yok. Tek başına kullanabileceğiniz bir alanınız var. Organizerle ayrılmış bir alanınız var yine burada. İşte ne bileyim ufak tefek çantalarınızı, ufak tefek işte laptopunuzu, şununuzu, bununuzu, her şeyinizi buraya çok rahat koyabilirsiniz. Hatta birçok insan, ben de dahil olmak üzere, son dönemde çok moda oldu biliyorsunuz. Böyle işte piknik masaları, kamp sandalyeleri falan, bu alanı kullanabilirsiniz onlar için. Onu da söylemiş olayım. Böylece devamlı yanınızda taşıdığınız malzemeleriniz bagajınızda görsel olarak da alan olarak da sizi çok rahatsız etmeyecektir. Bagajınızı özgürce kullanabilirsiniz diyorum. Evet, kapatıyorum. Şimdi gelelim Tucson'la alakalı, konfortla alakalı videonun sonuna, ama sonuna gelmeden de en başta yaptığım hatırlatmayı bir daha söylemek istiyorum. Çünkü bazen başını değil sonunu da izleyebiliyorsunuz videonun. Böyle hızlandıra hızlandıra çift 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 derken sonuna gelebiliyorsunuz. Tucson Comfort'larda benzinlilerin tamamında. Bu cümleyi tam kurayım ki tam net anlaşılsın. Geçen ay demiştik Tucson Comfort'ta bir yeniliğe gidildi. Motor yeni güncellendi. Euro 7 motorla 180 beygirle yeni bir versiyonu geldi. Böylece performans algımızı biraz daha yukarı çıkarırken yakıt anlamında bizi biraz daha mutlu etti aslında araç. Fakat benim söylemek istediğim sadece bu değil. Bu ay itibariyle bunun bir üst paketi Prime ve onun bir üst paketi Prime Plus da, bakın bu üç versiyonda aynı motor seçeneğiyle gelmeye başlayacak. Bundan sonra gelecek araçlarımız Euro 7 motor ve 180 beygirle gelecek. Hangileri? Tekrar söylüyorum. Comfort, Prime, Prime Plus. Yani Elite ve Elite Plus eski versiyonla gelmeye devam ediyor. Bilginiz olsun. Eski derken 160 beygirlik o benzinli motorla gelmeye devam ediyor. İlerleyen dönemde muhtemelen onlar da o motor sistemine geçeceklerdir diyorum. Evet, böyle güzel güzel anlattığımız, aslında birilerinde böyle bam teline dokunduğumuz, ya bu araba evet olabilirmiş. Yani gidip de şimdi hibrit diye 2,5 milyonluk bir araç almaya da gerek yok. Zaten o aradaki farkı ben yakıtla amorti edemem, senede 20-25 bin kilometre üstüne çıkamıyorum diyorsanız Comfort aslında segmentinin de lideri olarak size göz kırpıyor burada. Elimizde şu anda beyaz, selvi yeşili, diğerini hatırlamıyorum ama sanırım Ecotronic griydi. 3 tane de Comfort aracım var. Ay içi 3 tane var. Ay içerisinde yine gelebilir ya da bunu bulamadık bir üst paketine yürüyebiliriz. Onu bulamadık bir üst paketine yürüyebiliriz. Bütçe meselesi tabii ki, en üstüne kadar çıkarabiliriz. Benzinde 5 versiyonu var Tucson'un enteresan bir şekilde. Comfort, Prime, Prime Plus, Elite, Elite Plus. Dizelde 3 versiyonu var. Prime, Elite, Elite Plus. Şu anda hemen hemen bütün araçlardan var. Sadece Prime Plus'tan bekliyoruz. Henüz yok benzinli de. Prime Plus'ta gelirse onu da elinize sunacağız inşallah. Evet Yusuf, başka sorun yoksa var. Evet.
Abi benim 2 milyon TL param var. 2 milyon, 2 milyon 100 bandı param var.
Evet. Evet.
Çok rahatlıkla konfora ulaşabilir miyim?
Ulaşırsınız. Ufak tefek takviyelerle ulaşabilirsiniz. O takviyeler çok büyük takviyeler değil. Onu söyleyeyim. Tam net rakam veremediğim için söylüyorum. Şu an liste fiyatı zaten arabanın 2 milyon 230 bin lira civarında. Yani oradan mutlaka bayi olarak biz de bir şeyler yapacağız. Haliyle sizin dediğiniz rakamlara çok yaklaşmış olacağız. Ortada buluşuruz Yusuf. Sıkıntı yoksa yeter ki almak için gel. Bir şekilde biz elimizden geleni yaparız. Bir Tucson sahibi yapmak isteriz sizi. Tabii insanlar bu rakamlarla geldiklerinde, yani konforta da böyle bir anda hızlıca ulaşınca o zaman acaba bir üstünü nasıl yapabiliriz düşünceleri giriyor devreye. Girmeyin oralara efendim. Ulaşabildiğiniz aracı alın. Daha üstünü bir sonraki seferde alırsınız. Yani sonuç itibariyle bir Tucson'a biniyorsunuz. Yani bir şey söyleyeyim mi size? Şu arabanın 2017-2018 modelleri, hatta çok daha uygunları, hatta birçok araba birçok insan hayalini süslerken 01 Tucson'a bineceksiniz. Yani bence çok da güzel bir araç diyorum ve yavaş yavaş bu videonun da sonuna geliyorum. Sanırım mesaj alınmıştır <laughs> diye düşünüyorum. Videolarımızı beğenip paylaşan, kanalımıza abone olan herkesin ama herkesin yepyeni bir otomobili olsun. Gönlündeki marka model olsun. Tez zamanda olsun ama Kamer Plaza'dan olsun diyorum. Ben Hyundai Kamer Plaza'dan otomotiv danışmanınız Eyüp Özbek. Hyundai ile kalın, Kamer'le kalın. Hoşça kalın.